Selamlar arkadaşlar. Yeni yılın ilk gününden merhabalar diliyorum. Aslında ben bu videoyu bir gün öncesinden koymayı düşünüyordum. Hatta bir iki gün öncesinden. Ee, bugüne nasipmiş. Müsait olamadık. Ee, Zenith temayı aldık. Ee, ben bununla ilgili iki video çektim. Bu videoları birleştireceğim ve size sunacağım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Krallık'ta üç hesap e, Zenith Power oynadık. Diğer arkadaşlar otuz günlük ve on beş günlük aldılar. üç arkadaşımız ben, Bendeniz, Assassin's Creed ve Çinli bizim bir arkadaşımız var. üç kişi olarak aldık ve şu şekilde göstereyim size. Şurada olacaktı. Gücün zirvesi tebrikler demiş sıralamada. İkinci Çinli arkadaşımız, üçüncü ben ve altıncı kişi. Zaten puanlara baktığı zaman böyle gıdım gıdım son dakikalar bastırdılar. Altıncı olarak da İsa kardeşimiz Assassin's Creed. Şimdi ben e, diğer videolarla birleştireceğim. Size keyifli seyirler diliyorum. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İzlemeye devam. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bugün güç etkinliğine katıldık. Gücün zirvesi etkinliğinde tam yirmi üç milyon güç bastık. Yani gerçekten bütün hızlarımı erittim. Şu an üçüncü sıradayım. Ee, bir iki üç milyonluk daha güç arttırabilir durumdayım ama hızlarımı son dakikaya kadar tutmanın peşindeyim. Bakalım ne kadar tutabilirim. Son saatler, son saniyeler. Saat şu an bakayım ne kadar kalmış. bir saat kırk dakika kalmış. İnşallah bu saatten sonra akrasyon yaşanmaz. Yani ilk ona baktığım zaman on sekiz on dokuz milyon civarında. Yani iyi bir güç arttırmalar lazım ki burada dengeler değişsin. Çünkü şuradaki aralar gerçekten çok kısa. Yani sağlam bir hız basan kişiler hepsi birden basması lazım ki bütün rezervlerini tüketirse, eğer rezervleri varsa tabi, yani bizi burada alaşağı edebilecek durumdalar. bin üç yüz seksen altı krallığı olarak, hatta kral olarak söyleyeyim. Şu an üçümüz Zenith Power oynuyoruz. Ee, Suarez teması gerçekten üç hesabı da lazım. Ee, ikinci sırada şu an S. Young kardeşimiz, Çinli kardeşim. Ee, yirmi beş milyon güç arttırdı. İkinci sırada ben yirmi dört milyon güç arttırdım. Dördüncü sırada Assassin's Creed İsa kardeşimiz şu ana kadar yirmi dört milyon hemen hemen güç arttırması yaptık hemen. Bakalım üç dört milyon daha güç arttırabilecek düzeyde hızlarımız var. Eğer şans bizden yana gülerse üçümüz krallık adına çok güzel bir şey yapmış oluruz. Süvari artı on beş savunma temasını almış bulunacağız. İnşallah alırız. Süvari artı on beş teması ilk ona girildiği zaman ne veriyor. Birinciye direkt kalıcı, ikinciye kalıcı, üçüncüye kalıcı ve on, onuncu sıraya kadar, birden ona kadar kalıcı tema veriyor. Yani şu şekilde süvari artı on beş savunma, piyade savunması eksi beş, okçu sağlığı eksi beş olarak görüntülüyor. Çok güzel bir tema. Süvariler için gerçekten olması gereken bir tema. İnşallah biz alırız. Biz eğer dört ile on arasında olduğumuz zaman yedi tane komutan heykeli alacağız. İsim levhası alacağız ve avatar çerçevesi ve altı adet de beş yüz K'lık on saatlik, sekiz saatlik hızlandırmadan da on adet. Bu şekilde ekipman malzemesi üç adet alıyoruz ama bizim hedefimiz işte ilk üçte sıralarda durursak daha güzel olacak. Bakalım, birinciyi geçemeyiz şu an. Birinci arkadaş iyi basmış. yirmi tane beş yüz K'lık cevher, yirmi, yirmi kafa, malzeme sandığı on tane, sekiz saatten otuz adet. İyi hızlandırma da buradan geliyor. Bakalım biz e, bir buçuk saat sonra istediğimiz yerde olabilecek miyiz? E, videoyu ben çok uzun tutmayacağım burada. Yarın eğer temayı alırsam videonun devamını getireceğim. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim bir sonraki videoya. Tekrar merhaba arkadaşlar. Zenith Power'ı aldık ve şu an e, gerçekten çok mutluyum. E, arkadaşlar öyle bir durum oldu ki son dakikalarda anlatamam. E, size videoyu çektiğimde dedim ki alacağız alacağız, yirmi beş M'lerde alabilir miyiz gibisinden böyle çekimserli konuşuyorduk. Ama öyle bir anlar yaşandı ki gerçekten e, son dakikalar muhteşem geçti. Bu şekilde göstereyim mi size? Nerede gücün zirvesi? Burada. E, son dakikalarda biliyorsunuz ben ikinci, üçüncü sıradaydım. yirmi üç M'lerdeydim. Son dakikalarda gerçekten hiç hızım kalmamıştı. Son saniyeleri diyeyim. E, yirmi K'lık rezervler aldım. E, birlik kredimle mecbur ya da cevherlerimle biraz hız bastım. Assassin's Creed arkadaşımız da hemen arkamızdaydı. Baktık son dakikalar, baktım altın paketler çekmeye başladı. Çünkü gerçekten hiç hızı kalmamıştı. Birlik kredilerin harcadığı hızlarla e, ne yaptık ne ettik, dedik ki biz bu olacağız. Ve dediğim gibi de oldu. yirmi beş M yapan e, Zenith Power'ı aldı. İlk onda e, şu şekilde bitti. Ya aslında baktığım zaman ölü karadayız ama süvari teması. Ya süvari altı artı on beş savunma veren bir tema. E, biz bunu almak zorundaydık. Süvari arkadaşlarla birlikte. Zaten Assassin's Creed kralımızın garnizonunu üstlenecek. Savunma çok lazımdı. Ne yap ne et al dedim. Son e, bir iki B civarında bir güç arttırımı vardı. Onu da işte altın paketlerle destekledi. Sağ olsun. Alacağım dedi ve aldı. Benim de son dakikalarımda çok az bir hızlarım kalmıştı. Dedim ki artık olursa olur, olmazsa olmaz. Çünkü ben yirmi beş M e, güç yükseltebiliyordum. Dedim ki yaparım, geri çekilirim. İşte yaptık, şükür aldım. E, Çinli arkadaşımız da zaten krallığımıza geldiğinde e, çok fazla hızı vardı. Dedim ki al. Aslında piyade oyuncusu sayılır kendisi. Piyade olmasına rağmen bunu çok güzel başardı. Süvari e, iki üç kıta çıkabilecek durumu var şu an. Yani Xiang'ı, Nevski'si falan full. Ben alacağım dedi. Zaten piyade temam yok. Bunu alayım bari dedi. Dedim al kardeşim. Aldı. İstese otuz milyonda güç basabilirdi. Çünkü o durumu var. Dedik gerek yok. Yani ilk onda olalım yeter. Çünkü K V K yaklaştı. Artık K V K'ya gireceğiz. Ve aldık. Diğer arkadaşlarımız da Ali Baba otuz günlük aldı. Yani Fero otuz günlük aldı. Azazins otuz günlük aldı. İşte bu şekilde bir krallığımızda süvari temalarımızı gösterelim diye video çekmek için böyle bir etkinlik yaptık. Dedik ki hepimiz burada toplanalım. Şöyle güzel bir video yapalım. Sizlere bunu güzel bir şekilde gösterelim. Yani biz e, bu temayı almak zorundaydım. E, benim zaten normalde baktığın zaman e, şu şekilde göstereyim. Saldırı ilahi meskenim vardı. Tamam, ilahi mesken var ama savunma artı on veriyordu. Dedik ki arkadaşlar artı on beşi gösterelim. V I P on sekiz hesaba uyacak. E madem krallıkta anakarası ölü, yirmi beş M güç basabiliyorum. Neden olmasın? Güç ya hız tükensin, sıkıntı yok. Sonuçta K V K öncesi yağmacıda ben bu hızları bir şekilde toparlarım. Hesabımız da gayet güzel oldu. Şimdi bakıldığı zaman hani krallıkta şu şekilde göstereyim. Böyle bir durumu söz konusu. İsa kardeşimizin hesabı bu şekilde diziyor. Çinli kardeşimiz V I P on altı olmasına göre gayet iyi karışık kombiniyle. Ve benim bu şekilde bir dizilim var. İşte buraya birkaç tane komutan eklemeleri olacak. Artık ne kadar olur bilmiyorum. Deneyeceğiz bir şekilde. Komutanlarımız daha önceden göstermiştim. İşte Neskim, Cennam, Atilla'm bu şekilde işte karışık karışık gidiyor. Mecbur artık bu şekilde karışık karışık yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Bunda yoktur zaten misal. Biz bu temayı aldık.
Arkadaşlar çok önemli ya. Artı on beş savunma veren bir süvari savunması. Keşke sağlık olsaydı. Hani sağlık olsa daha güzel olurdu. Yalan yok. Ama buna da şükür. Artı on beş savunmayla idare edeceğiz. Bakıldığı zaman gerçekten mükemmel. Yani görünüm güzel ya. Hoşuma gidiyor. Yani şu anki süvari kubbeli mubbeli tam bizim medeniyetlere uyacak şekilde yapılmış. İnşallah böyle devam eder. Yakında bir de süvari sağlığı gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Bu K V K'ya zaten kaydolmadık. Son K V K'ya gireceğiz. Son K V K'ya girdiğimizde de artık bir şeyler olacak. Krallığımıza bakılınca göç alıyorum ama göçte, e, biraz dikkatli davranıyorum. Hani öyle insanlar gelmesin. Sadece aktif arkadaşlarımız gelsin. Kendi ekibimizin zaten hesaplarımız gerçekten güzel. Yani R dört kadromuz da dahil. Hesaplarımız gayet iyi. Benim burada iki hesabım var. Nedim'le birlikteyim zaten. Nedim de benim ortim, kardeşim. İki hesapta ikimizin uğraşıyoruz. Ali babamız bizim canımız ciğerimiz. İlker abimiz bizim abimiz, büyüğümüz. Sultan Adremiz aynı şekilde abimiz, büyüğümüz, hatta krallık garnizonu. Daha önceden öteki Türk krallığında krallığın tek başına garnizonunu yürütüyordu. Şu an üç kıta garnizon çıkabilecek düzeyde. E, kebap oyuncumuz, okçumuz Emrah bizim kardeşimiz. Fero hesabını yeni aldık. Ferhat kardeşimizin hesabı da piyade. Bu şekilde bir çekirdek ailemiz var. Ee, bakıldığı zaman Türk görünümündeyiz ama bizde Çinli arkadaşlarımız var, yabancı arkadaşlarımız var görüldüğü gibi. Ee, biz zaten burası Fransız Krallığı'ydı. Fransızların elinden aldık ve ufak çekirdek kadromuzla birlikte K V K hazırlığına başladık. Hazır temalarımızı almışken. Yani göç etmek isteyen arkadaşlar benimle şahsımla gö-, göç konusunda konuşabilir. Discord adresimi açıklamaya yerleştireceğim. Yorumlardan da bana bir şekilde ulaşabilirsiniz. Discord, Facebook üzerinden e, theomergl ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim videom burada biter. Kral hesabımın kill puanı da bu şekilde. Ben bu hesabı aldığımda yetmiş dokuz civarındaydı işte. V I P on yedide on sekize geçecekti. Hatta bununla ilgili video da çektik. Uygunu aldık.
İnşallah sizler de o videoyu izlemişsinizdir. Arkadaşlar videolarımın uzun süredir video çekemiyordum. Hani iş yoğunluğundan dolayı krallık, Türk krallıkları ile ilgili videolar çekecektim. Bir şekilde kaldı. İnşallah tekrar görüşeceğiz. Yeni yılın ilk videosuyla sizleri baş başa bırakıyorum. Bırakıyorum. Lütfen videolarımı takip edin ve beğenin. Bol bol beğeni ve takip. Bin abone ulaşalım. Hep birlikte büyüyelim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.